PKK, KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan mahkemece tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı şüpheli Ahmet Özer ve işte burada maddeler, gerekçeler onlar sıralanıyor. Ahmet Özer'in tutuklandığı bilgisinin ardından da İçişleri Bakanlığı İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy'un İstanbul Valiliğince Esenyurt Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirildiğini, kayyum olarak atandığı bilgisini aktardı. Şimdi burada kayyuma da itiraz olacak. Halkın iradesiyle seçilmiş olan bir belediye başkanı ve belediye yönetimi, belediye meclisi, böyle bir durum varsa niye o isim yine belediyenin içinden seçilmiyor diye itiraz sesleri yükseliyordu. Şimdi bu atama kararının ardından kuşkusuz daha da yükselecek. İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy göreve getirildi kayyum olarak. Peki kimin adı geçmişti ilk olarak? Beşiktaş Kaymakamı Oğuzhan Bingöl. Oğuzhan Bingöl değil, kayyum olarak atanan İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy. Şimdi yeniden Esenyurt Belediyesi'nin hemen önüne gidelim. Orada NOW Haber'den Emre İzkubarlas bizleri bekliyor Kenan Özcan'la. Son dakika notları Emre'de. Emre.
İlker Karagöz, bir önceki yayınımızda kayyum atanacak mı atanmayacak mı iddiaları üzerinde konuşurken artık kayyum atanan bir belediyenin önünden canlı yayın yapıyoruz. Can Aksoy, İstanbul Vali Yardımcısı, İçişleri Bakanlığı tarafından Esenyurt Belediyesi'ne kayyum olarak atandı. Ahmet Özer'in tutuklanmasının ardından dediğim gibi artık kayyum ataması netleşti. O kağıt gidecek mi gitmeyecek mi söylentiler vardı ama artık netleşti ve biz de bir önceki yayınlarda da bahsettik güvenlik önlemlerinden. Artık o güvenlik önlemleri tamamen artırılmış durumda. Şimdi Kenan Özcan'la birlikte hem yürüyelim hem de size anlatalım. Bakın, burası Esenyurt Belediyesi'ne çıkan meydanın hemen girişi. Yani bu meydandan girildiğinde Esenyurt Belediyesi'ne gidiliyor. Etrafta da bakın özel harekat polisleri burada, TOMA burada. Hemen meydanın girişinde de mobil MOBESE merkezi var. Tabii bir kalabalık burada toplandığında buraya gelenleri tamamen görebilmek için, belki de kaydedebilmek için bir polis tırı hemen arkada, mobil MOBESE merkezi de burada konuşlandı. Ama burada meydan polis tarafından boşaltıldı. Yani burada onlarca çevik kuvvet polisini taşıyan otobüs varken şimdi o otobüsler buradan çekildi. Burası bir meydan düzenine geçti. Tabii aklımıza şu geliyor: acaba bu meydan kapatılacak mı? Yoksa o kalabalık sadece bu noktada mı tutulacak? Tabii bunu bilmek mümkün değil. Biz de bu konuda bir bilgi alamadık ama görüyorsunuz işte çevik kuvvet ekiplerinin burada her köşe başında konuşlandığını söyleyebiliriz. Bakın polisler burada, belediye personeli buradan giriş yaparak kimlik kartlarını göstererek Esenyurt Belediyesi'ne giriyor. Evet bakın aslında ekrandan da Tutuklanan Ahmet Özer'in görüntüsü var. O da ilginç bir görüntü. Belediye başkanı olarak yaptıklarını anlattığı bir video meydandan yayınlanmaya devam ediyor. Tabii kayyum atandı dedik. Can Aksoy, İstanbul Vali Yardımcısı. Tabii kayyumla ilgili bir gelişme olacak mı? Buraya bir giriş yapacak mı? Bir ekip buraya gelecek mi? Aslında bunu çok göremiyoruz. Çünkü dediğim gibi buraya vatandaşlar yaklaştırılmadığı gibi biz basın mensupları da o dörtlü bariyerin hemen dışında tutuluyoruz. Yani şu anda belediyeye bir giriş var mı? Bir inceleme var mı? Kayyum buraya gelecek mi, gelmeyecek mi? İnanın bunu buradan gözlemlemek pek mümkün değil ama biz şu anda belediyenin hemen önündeki bu meydandan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Polis araçları buradan çekildi. İki ihtimal var: ya bu meydan da tamamen kapatılacak yeni bariyerlerle ya da burası gelecek kalabalık için burası hazırlanıyor diyebiliriz. Çünkü bir 10 dakika önce buradan onlarca polis otobüsü gönderildi. Görüştüğümde emniyet yetkilileriyle biz böyle bir talimat aldık dedi. Otobüsler buradan çıkarıldı. Burası şu anda boşaltıldı. Sadece vatandaşlar var. Alışveriş merkezine giren ya da belediyeye çalışmak üzere giren personel ve biz basın mensupları var. Tabii etrafta o güvenlik önlemlerinin tamamen artırıldığını söyleyebilirim. Buradan polis araçları çıkarıldı ama polisin burada sayısının fazla olduğunu söylemek mümkün.
Evet Emre, senin de dikkatini çekmiştir İçişleri Bakanlığı'nın yazısı.
Esenyurt Belediyesi'nin önü de çevresi de tamamen kapatıldı.
Senin de dikkatini çekmiştir İçişleri Bakanlığı'nın yazısı. Hemen onu izleyicilerimize de paylaşalım. Yani son dakikalar kayyum atandı diye yanıyor. Hani bu şey gibi biraz Emre, zam değil de güncelleme gibi. Bakın burada İçişleri Bakanlığı'nın yazısında hemen göstereyim sizlere. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 45 ve 46. maddeleri uyarınca İstanbul Vali Yardımcısı Can Aksoy, İstanbul Valiliğince Esenyurt Belediye Başkan Vekili olarak görevlendirilmiştir. Yani kayyum demeden kayyum atamasının gerçekleştiğini görüyoruz bir yandan da. Eğer Emre'nin son bir notu varsa hemen Emre'ye dönelim bir kez daha. Emre'nin o notunu alalım ve Esenyurt'a yeniden bağlanmaya devam edeceğiz. Emre, son bir notun varsa alalım.
İlker Karagöz, tabii bu gelişmeler ışığında buraya bazı grupların geldiğini de söyleyelim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Tabii bir çağrısı olmuştu CHP'nin. Hani burada ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar aslında. Bazı vatandaşlar da neden bu kadar önlem var? Burada ne oluyor? Savaş mı çıktı? Neden bu kadar polis var gibi biz de aslında o sorularla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi aslında burada bir hareketlilik var ama burada ne olduğunu anlamaya çalışan bir kalabalık da var. Bir yandan da tabii CHP'nin çağrısı var. O da 16'da CHP heyetinin, CHP'lerin buraya gelmesini bekliyoruz. İlker Karagöz.
Emre İzkübarlas, Kenan Özcan teşekkürler. Biz oradayız. Emre orada son dakika bilgilerini anlatmaya, aktarmaya devam edecek. Yani karşımızda bir İçişleri Bakanlığı yazısı var. Şu ana kadar kayyum ataması gelmedi demiştik. Evet, dün akşam saatlerinde bu bilgi iktidara yakın yayın organlarında kullanıldı.